Tut bakalım, tut bakalım. Hop, tut, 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 tut. Ellerinle tut. Çeviriyorum, tut. Bir daha çeviriyorum. Tut bakalım. Oo. Başın dönmüyor mu? Oo, nasıl duruyorsun öyle sen? Bak, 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 bak. Aa, dur bir dakika, güçlü çevireceğim. Nasıl bu kız duruyor ben anlamadım. <laughs> Ya nasıl duruyorsun sen ya? Dur bir daha çevireyim de. Allah Allah. Ya sen nasıl hiç başın dönmüyor mu senin? Aa, ben bunu anlamadım ki ya. O zaman bak bak şimdi nasıl çevireceğim, bak şimdi. Hadi artık yemeğe, yemeğe.